İkinci seansımızda halat çekme yarışmamız başlıyor. Gazipaşa İlkokulu'nun efelerini görüyorsunuz. Bir görelim efeleri. Oo! Şimdi Gazipaşa'nın sultanlarını görüyoruz. Sultanlar hazır mı? Efeler hazır mı? O zaman üçten geriye doğru sayalım. Üç. Çek, çek, çek. Bırakmayın. Çek, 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 çek. Bırakma. Çek, çek, çek. Bırakma. Çek, çek. Bırakma. Evet kızlar, sanki kazanıyor musunuz gibi sakın bırakmayın. Kazanıyor musunuz gibi. Halatı bırakmayın. Bırakma halatı. Devam ediyoruz. Çek, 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 çek. Bırakma, bırakma. Çok iyi gidiyorsunuz. Çek, çek, çek. Evet. Kızlar bırakmayın halatı. Evet. Arka taraf sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve Gazipaşa'nın sultanları kazanıyor. İlk yarışmayı Gazipaşa'nın sultanları kazanıyor. Evet, güzel kızlarım, duygularınızı alalım. Nasıl? Mutlu muyuz? Kızlar bir sıfır önde. Şimdi evet evet. Şu anda sultanlar bir sıfır önde. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Hazır mıyız? Evet, sultanlarımız ve efelerimiz. Erkekler üçten geriye doğru sayıyoruz. Üç. Başla. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Bırakma. Çek, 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 çek. Halatı bırakmıyoruz. Çek, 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 çek. Bırakma. Çek, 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 çek. Bırakma. Kızlar on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ve Efeler kazanıyor. Efeler kazanıyor. Alkış alıyoruz. Maç bir bir. Maç bir bir efendim. Teşekkür ediyorum. Evet. Erkekler duygularınızı alalım. Nasıl, mutlu musunuz? Mutlu muyuz?
Yendik abi.
Evet. bir bir oldu. bir bir oldu. Teşekkür ediyorum.